Yarın için okul alışverişimi yapmam lazım. Alışveriş için biraz fazla mı süslü olmuşum? Bence bunu takmamalıydım ama annem çok ısrar etti. Arkadaşlar da alışverişe çıkmışlar mıdır acaba? Bir sürü alınacak listesi var. Of, çok güneşli bugün hava. Gözlük takmalıyım. Nerede benim güneş gözlüğüm? Çantamda olacaktı. Heh, işte burada. Biraz abartılı sanki. Şu saçımdaki şeyi çıkarttığım iyi oldu. Hem gözlükle çok abartılı olacaktı. Aa, selam kara kedi, sen de mi buradasın? Mucize Uğur Böceği merhaba. Nereye gidiyorsun böyle? Okul için bazı ihtiyaçlarım var. Onları almaya gidiyorum. Gözlüğün çok iyiymiş. Seninki bence daha iyi. Şeffaf mı onun camları? Evet şeffaf ama güneş gözlüğü. Baksana, kedi gibi. Evet, sana çok uyum sağlamış. Kara kediye de böyle bir kedi güneş gözlüğü olurdu zaten. Sen ne yapıyorsun? Ben de dolaşmaya çıkmıştım. Hava çok güneşli ve güzel. Ben de alışverişe gideceğim şimdi. Daha sonra gelsene, parkta otururuz. Tamam gelirim. Parkta mısın? Evet parktayım. Hadi görüşürüz şimdi. Ah, okul alışverişi için bir sürü liste verdiler. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Mucize Uğur Böceği. Chloe. Ne kadar güzel bir güneş gözlüğü. Hayatımda gördüğüm en güzel güneş gözlüğü olabilir. Mucize Uğur Böceği, bir kere takabilir miyim? Acelem var, okul için alışveriş yapacağım. Maalesef Chloe takamazsın. Ya lütfen ama bir kere takayım. Eminim bana senden daha çok yakışacaktır. Üzgünüm. Dediğim gibi acelem var. Hoşça kal. Demek öyle. Sen görürsün canım. O güneş gözlüğünü alacağım. Mucize Uğur Böceği, bir bakar mısın? Antibug. Evet benim, tanıdığına sevindim. Hemen o gözlüğü bana ver. Ne yapıyorsun? Güneş gözlüğümü hemen geri ver. Hayır canım, hiç sanmıyorum. Bana daha çok yakışacaktır. Hayır ver. Hayır dedim, vermeyeceğim. Bir takayım, kesin bana daha çok yakışır. Aa, bakın bakalım kime daha çok yakışmış. Ah, gerçekten bu gözlük bana daha çok yakıştı. Sen de bir görmek ister misin Mucize Uğur Böceği? Sana onu bana ver dedim. Hiç sanmıyorum. Ver şunu. Ah hayır. Ver dedim. Olamaz, kırdın. Hayır sen kırdın. Güneş gözlüğümü kırdın. Hayır sen kırdın. Onu yere attın. Sana bana geri ver demiştim. Mucize Uğur Böceği. Bana bir gözlük borçlusun. Hayır, sana hiçbir şey borçlu değilim. Beni çok kızdırdın. Ha ha ha, işte bunu alırım senden ben de. Hey, yoyomu geri ver. Hayır, yoyonu geri vermeyeceğim. Çok istiyorsan gelip alırsın. Hop.
Hey, yoyomu geri ver. Ben yoyomsuz nasıl zıplayacağım? Uf, yardıma ihtiyacım var. Mucize Uğur Böceği, ne yapıyorsun burada böyle? Ah, iyi ki geldin Rena Rouge. Yardıma ihtiyacım var. Ne oldu yine? Antibug yoyomu aldı. Eyvah, bu çok kötü. Evet, onu ondan geri almalıyız. Yoyomsuz zıplayamam ki. Ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Önce onu bulmalıyız. Hemen kara kediyi bulalım. Tamam. Kara kedi, kara kedi. Yaptın mı alışverişini? Daha önemli bir problemimiz var. Ne oldu yine? Antibug yoyomu aldı. Hemen nerede olduğunu bulmalıyız. Hadi gidelim. Ha ha ha. Bu yoyo ne kadar da eğlenceliymiş. Bakın aşağıda kimler var? Hey çocuklar, ben buradayım. Bakalım siz yukarı çıkabilecek misiniz? İşte orada. Ama yoyom olmadan ben yukarı zıplayamam ki. Ne yapacağız şimdi? Merak etme Mucize Uğur Böceği. Şimdi ben gidip yoyonu alacağım. Antibug, o yoyoyu bana geri ver. Hiç sanmıyorum. Aa! Ne oldu kara kedi? Yoyoyla beni itti. Uf, onu ancak ben alabilirim oradan. Ama nasıl oraya çıkacağım? Sanırım benim bir fikrim var. Neymiş Rena Rouge? Squishy arkadaşlarımızdan yardım alacağız. Bizim squishy arkadaşlarımız mı var? Benim var. Hadi o zaman çabuk. İşte squishy arkadaşlarımız. Onların üzerine basıp ta uzaklara zıplayabilirsin. Bu gerçekten harika. Süper bir fikir Rena Rouge. Hadi hemen başlıyorum. Hop. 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 Hemen yoyomu bana geri ver. Aldım aldım. Yoyomu geri aldım. Yaşasın arkadaşlar, aldım. Size teşekkür ederim squishy'ler. Yoyomu geri aldım sayenizde. Antibug. Yoyomu geri aldım ama sen bana hala bir güneş gözlüğü borçlusun. Ne? Güneş gözlüğü mü? Ben hiç öyle bir şey görmedim. Gidersin tabii şimdi. Harika. Yoyonu geri alabilmişsin. Evet aldım. Ama güneş gözlüğümü kırdı. Olsun. Güneş gözlüğünü tekrar alabilirsin. Ama yoyon çok önemli. O senin lucky charm'ın. Evet, gerçekten yoyon çok önemli. Ben yardımcı olamadım. Üzgünüm. Önemli değil. Rena Rouge çok yardımcı oldu. Bu arada o nerede? Rena Rouge. Rena Rouge neredesin? Arkadaşlar bir de ben denemek istiyorum. Bakalım ne kadar uzağa zıplayabileceğim. Ama o mucize uğur böceği, sen zıplayamayabilirsin. Ya lütfen denemek istiyorum. Hop. 1, 2, A. Uf, haklısınız. Mucize uğur böceği her zaman daha beceriklidir. Size teşekkür ederim. Bugünü siz kurtardınız.